yüz on sekizinci bölümle devam ediyoruz. Şimdi böyle bir bakalım neler neler yaptık. Hatırlarsanız en son şu kum olayını kurmuştuk. Az biraz da olsa. Çünkü böyle e, görüyorsunuz burada ray ve elektrik fırını ettik zaten. Üretkenlik modülüyle raylar var. Raylarda taş gerekiyor, çelik lafı ve demir çubuk gerekiyor. Burada sıkıntı yok. Diğeri üretkenlik modülü. Onda, onda da gerek yok kuma. Peki ben bu kumu niye üretiyorum? Böyle bir soru var. Kumu üretiyorum çünkü kum görüyorsunuz betonda lazım oluyor. Beton üretiminde yani. Beton da bize diğer yerlerde lazım olacak. Ben bir bakayım. Şunları bir kaldıralım artık. Bunlar bunu kullanmasınlar. Şu ikinci artık özel kum tesisimiz var. Niye bunu üretelim değil mi? Sonuçta komik bir şekilde bu betonu ha, oradan duvar için kullanıyoruz. Tamam, onda sıkıntı yok. Şunları kaldıralım artık. Şu kum bitene kadar kalmasın ya. Bir dakika kalmasın. Boş ver. Çünkü elimizdeki kumu biz buraya doğrudan atarız zaten. Yani buradan artık kumu alacaklar. Ee, kum beton için de gerekiyor demiştik. Şimdi ben bizde binalar tamam var dört tane. Ee, elektronik devre ve şey bu en e, direkt elimizde olan malzeme. Bunun için bunu yapalım.
Böyle koyalım bir bina. Nereye koyalım? Buraya koysak böyle koyacağız artık. Tamam. Buna elektrik vermem lazım. Böyle. Bu da tamam. İçini görelim. Şuraya biraz uzatalım. Bu arada şöyle bir kuş bakışı bakışı bakalım. Ee, bizim ana merkezimiz biliyorsunuz burası. Şurada yoğun olarak bir e, sanayimiz var. Burada da petrol tesisiyle ilgili az bir şey var. Şuralar boş, buralar boş. Ama şu bölümde giderek sıkışıyoruz. Bunu nasıl çözeceğiz? Ve bu e, boşalanlar bile bir süre sonra dolacak. Eninde sonunda genişlememiz gerekecek. Yani sağ sol ileri geri genişleyeceğiz. Bu çok yani bunda. Neyse şimdi bize e, yeşil ve kırmızı lazım. Onları alalım. Ve kaça kaç lazımlar acaba? Neyse kaça kaç olduklarının çok önemi yok. Mutlak olarak beşe beş. Tamam bire bir lazım varmış. Çok güzel. Bunu birinize kırmızı bir arabalık diyelim. Diğerinize de yeşil. Ona da bir arabalık diyelim. Bir şey takıldı kafama bir dakika. Yeşilin ayrımı yok değil mi? Yok. Peki. Al sana da bir arabalık diyelim. Bizim yeşiller gelecek. Bunu yalnız bir dakika ya, yerleri kötü yaptık. Yerleri kötü yaptık. Ortadan girmesin ya. Bu yandan giriş yapsın şöyle. Al yeşil, al kırmızı. Al sana bir araba. Sana da bir araba. Tamam. Şimdi bu ve bu ya da şöyle diyelim. Neymiş bir tane araştırmamız? Laboratuvar hızını arttırmışız. Hmm, şimdi ivedi olarak yapmamız gereken ne var ona bakıyorum. Mesela bak şunu bulamıyoruz. Daha pembe yapmadık çünkü.
Tank. Ya bunları yaparız da bunlar boş laf ama şurada savaş uçağı var. Savaş uçağını yapmamıza engel bir şey yok diye biliyorum. Bunu aradan çıkaralım. Pembe olanları zaten yapamıyoruz şu anda. Bu neymiş? Patlayıcı füze bölümü. Aa, uçaktan çok daha önemli. Füzeleri yapalım. Füzeler giderek gelişecekler. Nükleer füzeleri falan da gidecekler. O yüzden onlar önemli. Onlara öncelik vermemiz lazım. Şimdi şöyle içeriye girip burada tasarım işimizi halletmemiz lazım. Bir kere burada birebir oldukları için böyle şekilde görüldüğü gibi fabrikamızı alalım. Ortadan alsın yine klasik. Evet, benim şeysi. Gel. Sen gel bakayım. Sen de ürettiğini koy bakayım şeklinde. Sen buradan malzemeyi alıyorsun. Sen de ürettiğini koyuyorsun. Sen buradan e, ürettiğini koyuyorsun. Sen de malzemeyi alıyorsun. Tasarımımız temiz ve basit. Şimdi ha. Neyse, şey yaparız. Böyle. Ay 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 ay. Elim kaydı. Tamam. Şimdi şöyle koyalım ve silelim. Ee, tamamlayayım bakayım hızlıca. Şöyle de biz tamamlayalım. Çok güzel. Hadi. Bak var elimizde. Niye yapmıyorsunuz? Yapın bitirin şuraya bak. Malzemelerin kısmı gelmeye başladı bile zaten. Ne kadar az devre geldi görüyor musunuz? Kırmızı sanki daha mı çok geldi? <laughs> Daha iyi. Kırmızı yeşilden daha çok var. Enteresan.
Bakın orada cayır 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 üretiliyor. Bu ürettiğimiz şimdi alalım. Aa, nereden şey yapalım? Bunu böyle koyacağız. Evet, yukarıdan çıkış verelim. Hatta şöyle yapalım ya. Buradan çıkış verelim. Ve yeşil üretimimizin derdine yanalım. Yani yeşil yok. Yeşili güçlendirmemiz lazım. Zaten o kırmızı çiler lazım. Muhtemelen ona gidiyor büyük bir ihtimalle hepsi. Evet. Bunun dağıtım şeysini koyalım. Şöyle ve şöyle. Tamam. Evet, böylece mavinin ee, evet, mavi diyorum. Pembe dilim şişemizin elektrikli fırın üretkenlik modülü bitmiş oldu. Geriye bir tek ray kaldı. Raya bakacağız. Bu arada araştırmamız da bitti. Şu uçağı alabilirim şu anda. Ama bir bakayım. Aa, uçaktan yine önemliler var. Lazerler var. Bu hasarı arttırıyormuş. Bu e, işte bu, bu önemli. Daha zırhı yapamadık. Vakit bulup sülfürik asidi yapamadığımdan ama bunlar elimin altında bulunsunlar. Şimdi uçak, uçağımızı atlayalım. Şu yeşillere bakalım. Bu can sıkıcı çünkü yeşil olmaması demek kırmızının da olmaması anlamına geliyor. Yani yeterli olmaması anlamına geliyor. Burada, burada haldır haldır aslında yeşil de üretiyoruz. Ama yetiremiyoruz. Neyse ki e, yeşil için üretim yerimizde daha art, artış sağlayacağımız şey var. Bunun malzeme durumuna bakalım. Gelen yani hepsi yeşille çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Yani bu bant gayet güzel çalışıyor. Dikkat ederseniz e, şeyde bir e, neydi onun adı? Taş tablette sıkıntı yaşamıyoruz ama bu bakır kablolar anca yetiyorlar bence. Hani belki bir fabrikayı falan daha idare ederlerse ederler ama o kadar yani, daha ötesi yok. Şimdi şunu bir alayım. Alayım almasına da Bunu burada giriş yok. Girişi buradan alsak bunlara olabilir. Evet. Şöyle yapalım. Buraya dışarıdan bakır kablo vereceğiz ama taş tableti kullandırmaya devam edeceğiz. Yani ayrı bir taş tablet girişi yapmak niyetinde değilim. Şunlar bakır girişleri. Taş tablet girişi şurası olabilir. Değil mi? Bir dakika, o kafadan iş yapmayalım. Evet. Bunlar aynen öyle. Taş tablet girişi yeri burası. Yani şunu atlamalı yapacağız. Bu çıkışlar bana fena halde lazımlar. Şöyle aynen böyle, evet. Dolayısıyla bunları blok etmiş olmadım. Hedefim şuradan giriş sağlamak. Birisi bu olacak. Diğeri de bu olacak. E, böyle aynen böyle. Buralardan bakır gelecek. Taş tableti zaten sürdük. Böyle fabrikamız kalmamış tabii, klasik. Bu yüzden fabrika için gidip malzeme alalım. Bir de dış bağlantıların yerlerini de sağlayalım. Bunun için ekstra şey çağırmak istemiyorum. Yer. Bu buradan alsın. Böyle. Bu bir, birisi buradan girişini yapsın. Bir, bize bir tane daha lazım buradan. Nasıl yapacağız? Onu nasıl yapacağız?
Şöyle yapalım. Buradan şöyle. Evet, çok güzel. Oraya şeyleri vermiş olduk. Ve fabrika yapmak için malzeme sağlamam gerekiyor. Taş ve çelik lazım. Binelim uçağımıza gidelim. Taş ve çelik bulmaya. Taş ve çelik, ha, tuğla ve çelik. Taş ve çelik yanlış söylemiş olmayayım. Buradan birazcık çeliği aldık. Şimdi tuğla bulacağız. Tuğlayı da hala ilk dönem şeyimizle ila, e, imal ediyoruz diye hatırlıyorum. Aynen öyle bakın. Burada tuğla üretiyoruz. Onda duvar yapıyoruz. Bu bunun dışında bir yerde daha tuğla üretiyor olmamız lazım. Çünkü kaç yer tuğla istiyor. Bunu bir yerlerde sağlam bir şekilde üretmiyorsak bu iş olmaz. Evet, önünde duruyoruz tuğla üretiminin. Gayet de güzel tuğla üretimimiz var. Yani tez vakitte şurayı da kaldırmamız lazım. Yani bir tek dolgu toprak için lazım aslında. Ama büyük oranda yer açarız orada. Evet, şimdi fabrika için her türlü malzememiz var. O ürete dursun. Ürete dursun. Biz geri dönelim. Geri dönelim inşaat alanımıza. Yani biz evet yeşille uğraşıyorduk. Yeşilin müthiş bir dar boğazı var şu anda. Bunu aşmamız lazım. O yüzden de buradaki yeşil tesisini büyütmemiz gerekiyor demiştik hatırlarsanız. Şimdi biz e, yeşili bu sefer buradan aldık. Nasıl çıkarabiliriz? Tamam. Onu da buradan çıkarabiliriz. Şöyle Gel bakayım. Seni burada atalım. Kırmızı da mı bitti elimizde? Aman ne güzel. Harika. Kırmızı da bitmiş. Dur bakayım, bizim kendi üretim sistemimizde kırmızı olabilir diye umuyorum. Bu da tesisimiz burada. Gidelim aşağıya bir bakalım içeri girip de. Evet bak burada var tahmin ettiğim gibi. Yarısını alayım. Hmm. Bunu ben tamamladım ya, bize bu şey için üretiyor. Bunun ne eksiği varmış? Sarı eksikmiş. Sarının ne eksiği varmış? O da sarı bant eksiğine sahipmiş. Sarı bantı buradan alalım. Sarı bantı buradan alalım. Böyle. Şöyle tamam. Şimdi kırmızı üretecekler. Sıkıntı kalmamış oldu. Değil mi? Senin de metal ihtiyacın var. Senin de evet, bu da tamam. Tamam. Bir de gelmişken şunların sadını yapalım. Mavi var mı elimizde? E, var işte. İdare eder. Evet. Bir sonraki bölümde kaldığımız